Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla birlikte sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet, bugün Bursa Mustafa Kemal Paşa VAROVASI çiftliğindeyiz. İsmail Sağcımıza geldik. Evet, hayırlısıyla sonuncu koyunu da kırptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ibre yüz altmışı vurdu. Ey maşallah, sürüsüne bereket diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elemanlar zehir gibi, hayırlısıyla kazasız belasız bitirdik. Koyunlar da on numara beş yıldız maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel kırkım oldu. Hayırlısıyla tabii ki bizim için önemli olan kazasız belasız bitirmek. Her şeyden önemlisi tabii ki. Ee, tabii İsmail Sağlıç e, bir girdi koyunlara. Bir, biraz yuvarladı makasla, kırkıkla ama e, iş zor gelince yine iş bize düştü. Tabii ki e, bu kırmızı boyalı makasla olanlar, bu da bizimkiler tabii ki. Koyunlar gayet güzel, keyifleri yerli yerinde hepsinin. Allah nazardan saklasın. E, yine de bu şekilde arkadaşlar, yerleri biraz çamur, yan tarafta kuzular tabii ki. Ee, işte arkadaşlar organik koyun bunlar. Meradan sıfır maliyet, sıfır yemsiz.
Olan yemlik burada.
Ee, işte arkadaşlar burada işte yemlik memlik yok yani, meradan. Varova çiftliği. Evet, Yumurcaklı Mahallesi'nde, Bursa Mustafa Kemal Paşa Yumurcaklı Mahallesi'nde Varova çiftliğindeyiz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi patron da şey edelim. E Sadıç, nasıl bakalım şimdi kırkımcından memnun musun?
Marmara şampiyonu Sadıç'ım.
Ey maşallah be, yok.
yüz yetmiş iki günde yüz yetmişe dayadılar.
Yok.
Öğlene kadar bir buçuk gün.
He, şimdi tabii dün üç buçukta bıraktık işin gerçeği. Ee, eleman arkadaşımız e, tabii ki o vardiyalı çalıştığı için o yüzden dün üç buçukta bıraktık. Evet, senin de görüşlerini alalım. Şöyle geç de biraz da e, şeye geçsin.
Göster bu var.
Evet.
Yorucu olsa da yine bugün güzeldik.
Esas patronu çek. Geç buraya.
Ama arkadaşımız gerçekten güzel bakmış koyunlara. Gerçekten çoban. Maşallah var hepsi.
Hepsi de yani gerçekten güzel yani. Hepsi sağlığı sıhhati yerinde. Hani yem yem de olmasa koyunlarda.
Geç.
Meradan tabii ki, merada şimdi arkadaşlar bunlar kendi işi, kendi malı olduğu için e, çobansız devamlı malının başında. Evet, genç kardeşimiz de burada. Senin de görüşlerini alalım bakalım, nasıl, kırkımdan memnun musun?
Afganlı olmaz bu işler.
Memnunum abi.
Afganlı olmaz bu işler.
E, nasıl kendiniz uğraşıyorsunuz hani hep e, başından sonuna kadar
Afganlı olmaz bu işte. Bilek işi bile.
Nasıl bu hedef hedef kaç, siz onu bana söyleyin Varova çiftliğinde.
üç yüzden.
Hedef üç yüz.
Ey maşallah be. Benden de iki yüz olsun, beş yüz olsun inşallah. Allah gönlünüze göre versin.
Amin inşallah.
Evet, kızlarımız da burada. Ama onlar tabii utanıyor, kameraya konuşmak istemiyorlar. Canları sağ olsun. E tabii Sadıcım eski koyunculardan, keçicilikten geliyor tabii ki. Çocukluktan beri arkadaşımız komşu köyden. Tabii o yerli ırkçı herkesin gönlünde tabii olan bir şey. E, gördüğünüz gibi keçisi var.
Değil mi? Gavurdan hayır gelmez ne Fransız diye.
Boynuzundan var. Evet, gördüğünüz gibi işte tabii ki bir gömlek ırkı benim koyunların ırkına dayanıyor tabii ki.
Ha?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, hiç yemsiz, şu kuzular hiç yem yemeden meradan olma arkadaşlar. Gerçekten samimi söylüyorum. Ama tabii her şey güdümde. Ee, sabah güneş doğarken meraya çıkar. Akşam yatsı ezanında tabii ki meradan gelir. Ee, sağ şimdiki şöyle bir şey, nasıl meralarda biraz da ondan bahsedelim. Eski meralara göre yeni meralar nasıl?
Sadece meralarımız bu sene kış uzun sürdü, kabarmadı.
Hı hı.
Meralarda uzun, uzun kalmak zorundayız. Mecbur sabah erken çıkıyoruz, kıra almadığı zaman akşam yatsı merada okunuyor.
Hı hı.
Ama iki kişiyiz, bölüyoruz. Öğlene kadar birimiz, öğlenden sonra birimiz gidiyor.
Evet, vardiyalı. Evet işte arkadaşlar görüyorsun bu iş böyle e, masa başında öyle çay içerken e, olmuyor işte, görüyorsunuz.
Şu çizmeler yedi buçukta ayağıma, yedide ayağıma giriyor, yatsıda çıkıyor.
E, e, gördüğünüz gibi işin gerçeği bu arkadaşlar. Para kazanıyor ama işte bu şekilde para kazanılıyor. Öyle masa başında olmuyor arkadaşlar. E, elemanımız da bak e, bu şekilde fabrikada çalışıyor. Artı mesai dışı işte yanımda geliyor. O da görüyorsunuz e, üstümüz başımız bok içinde. E, tabii ki yapağı da oynama yaptı iki lira şu anda. İnşallah daha çok olur ama tabii hayırlısı diyelim. E, kilosu iki lira yapağının da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte her şey on numara beş yıldız, tekrar söylüyorum ben. Ee, bir beş dakikayı geçirdik, bir beş dakikalık daha videomuz var. Ee, saya zaten masrafsız saya hemen direkt üstü trapez saçtan hemen indirme şeklinde, tabii önü açıklık Varova çiftliğinin. Meydan geniş, alan geniş.
Çoban, çobanlar genç.
Sağ, e, çobanlar da genç işte bu şekilde.
Hadi dolduralım bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey hemen bu şekilde işte e, masrafsız bir saya olmuş. E, tabii olan yerde oluyor. Bir tane kırpmadık, o satılmış, delibaş olmuş o. E, bazen sürülerde genç hayvanlarda delibaş görülüyor genelde.
Evet, her, her sürüde genelde bir tane keçi tercih ediyor. Bende de var tabii ki. Bunlar tabii e, sıcakta sürünün önünden gitmesi için e, dediğimiz gibi işte arkadaşlar makasla kırkılanla makinenin kırkılan arasındaki fark bu şekilde arkadaşlar. E, koçlar tabii yerli ırk, mernos, çilliş o şekilde. E, yapa çuvallıyoruz boynu ama işte şu anda iki liraya çıktı bir sekiz yüz liradan. E, kırkın parasını dahi karşılamıyor ama yine de bereket versin.
Yardımcı oluyor gene de.
E, takviye takviyedir. Eskiden tabii e, yapa parasını satıyorduk. E, kırkımcının parası ödeniyordu. Bir de harçlık kalıyordu değil mi Saç?
Evet, aynen öyleydi ama o işler bitti.
Evet.
Artık yardımcı oluyor sadece.
Evet, gördüğünüz gibi işte ailecek e, çoluk çombak işte bu şekilde arkadaşlar bakarsanız oluyor. E, çoğu yerde tabii ki masa başında iş yapanlar çoğu damına kilit vurmuş durumda. E, canla başla tabii ki e, ailenin bir ferdi gibi görüyorsunuz işte.
He.
Senin de koyunun var mı burada? O koyunla.
Canlı koyun onun.
E, adı ne onun?
Onun daha önce ayağı kırıldıydı. O baktı burada ona.
E, o evet.
Ondan. Değil mi?
E, saat şimdiki nasıl, nasıl yapacaksın? E, mera durumu şimdi ne zaman salıyorsun? Ne zaman geleceksin?
Vallahi artık bu saate kadar onlar bizi beklediler. Biz, biz de merak ettik mi onları biz bekleyeceğiz.
E, tabii kırkımda işte böyle bir sorun oluyor yani bir iki gün. E, zaten koyun kırkılınca doyuyor saat biliyorsun.
Aynen öyle. Koyuna sormuşlar. Kırkıldığım gün doydum demiş.
<laughs> Çünkü koyun ne bulursa kakıyor o günü.
Evet.
Ama şimdi tabii kırkıldı, üzerinden yünü gitti. E, hafifledi. Ne varsa Allah verdiyse tabii ki her yeri koyun olacak, çillik koyun.
<laughs> Dağılacaklar şimdi.
Evet, dağılacak ama olsun. E, bir iki saat dağıldı mı yine toplanır bunlar.
Bir saat iki saat sonra toplanıyorlar yine ya.
Hı hı. E, sonra hmm, ne zaman ne zaman kıra çıkıyorsun?
Hava da güzel şansımıza bugün. Sı- sıcak biraz. Fazla uğraştırmazlar.
Kıra çıkıyorsun mu gece?
Sonra Mayıs sonu gibi çıkarız. Çıkıyoruz, gece gidiyoruz.
Mayıs sonu gibi.
Gece gitmeden olmaz serinde.
Ha, akşamdan da çıkıyorsun ikindi.
Akşamdan saç.
Hı hı.
Akşamdan.
Akşamdan sabah ezanı.
Akşam saat yedi yedi buçuk gibi sabah gün doğar veya sekiz işin durumuna göre.
Hmm.
Gündüz işimiz yoksa sekiz sekiz buçuk bulur.
Hmm. Hmm.
Merada. Uzun kaldık mı daha iyi oluyor. Gece biz de istirahat ediyoruz merada.
Evet arkadaşlar, bir de tabii kendim şeydim artık tabii on dakikayı dolmak üzere. İşte mücadele ediyoruz tabii ki, bizim artık vaktimiz yok. Ee, full doluyuz yani, gün evvelinden randevu alanları öncelik tercihimizdir. Ee, Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta, YouTube'da videolarımızı beğeni, yorumlarını
Herkese tavsiye ederim. Hiçbir sıkıntı olmadı koyunamda. Dün saldım mere hiçbir sıkıntı olmadı. Ne karın ağrısı ne bağırsak dönmesi hiçbir şey yok. Gebe koyunlarım da var, hiçbir sıkıntı yok.
zaten biz ona özellikle dikkat ediyoruz. Gebeleri daha dikkatli ediyoruz kırkma, kırkarken. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.
İyi günler.